They'll be hoping to start the game at a fast tempo.
Herkese iyi akşamlar futbol tutkunları. Futbolun kalbi bu akşam Eyüpspor'un stadyumunda atıyor olacak.
No great surprise who we've picked out to have a look at expecting to see from him today.
Tüm Türkiye'nin merakla beklediği maç Eyüpspor Galatasaray maçını FC25'te simüle edeceğiz.
It's his speed that impresses me, and that turn of pace slows down and then he goes, and defenders just can't get anywhere near him.
Galatasaray maçı kazandığı takdirde şampiyon oldu diyebiliriz.
He's going to be so difficult to mark.
Şampiyonluk için son maçlara çıkıyor Galatasaray.
Just can't give him that time to run at you.
Fenerbahçe'nin puan kaybetmesini bekliyorlar ve Galatasaray maça başlayacak.
Here's how the home side lines up.
İki takıma da başarılar diliyoruz.
4-5-1 or a 4-2-3-1. A lot of coaches resort to this nowadays, as it does give you those two holding players while you've still got threat from the wide wingers.
Osimhen maça başladı. Mertens, Torreira, Gabriel Sara, Mertens, Tayfur Bingöl araya girdi. Dubois, Halil Akbunar attı. Halil Akbunar sağ kanattan geçerken Jakobs mükemmel bir müdahale. Yunus Akgün. Yunus Torreira'yı gördü.
Here's Torreira.
Torreira. Barış Alper Yılmaz.
Frankowski.
Galatasaray şu an top çeviriyor. Torreira. Yunus Akgün. Yunus Akgün Mertens'i gördü.
So possession.
Mertens. Mertens kötü bir pas geldi.
Might take off and
Vezo araya girdi. Ampem. Çok etkili bir oyuncu o da Eyüpspor'un şu anki başarısında büyük önem sahibi. Tayfur Bingöl. Eski bir Beşiktaşlı Time.
Jan.
Tayfur Bingöl. Ampem sağdan koşuyor. Onu da
Ekin.
Frankowski diyor Tayfur. Eyüpspor ciddi anlamda şu ana kadar iyi oynuyor.
Dubois.
Mertens. Top kaybı geldi Eyüpspor oyuncudan Yunus Akgün. Yunus Akgün. Gabriel Sara durdu.
The move promised
Yunus Akgün tek başına sol kanattan ceza sahasına doğru girdi. Yunus Akgün.
deliver into the box.
Yunus. Mertens. Mertens dönemedi. Yunus top kaybı derken Mertens araya giremedim. Hakeme baktım.
Has brought a whistle and a free kick.
Mertensler var dedi. Mertens'in ikinci müdahalesinde el olduğu işaret etti hakem. Robin Yalçın. O da çok tecrübeli bir oyuncu. Mehmet Time. Eski bir Fenerbahçe derken Gabriel Sara. Jakobs. Jakobs kendisi yarı sahayı kat etti. Gabriel Sara'ya verdi. Gabriel Sara, Mertens.
Dries Mertens.
Torreira. Barış Alper Yılmaz. Osimhen şu ana kadar topla buluşturamadı Galatasaraylı oyuncular Osimhen'i.
Need to be faster on the ball than that.
Eyüpspor takımının stadyumu küçük ama onlar da stadyumu doldurdular.
This is looking good. Now what comes next?
Derken Ampem sol kanattan harika bir şekilde geçti. Ampem ceza sahası dışına Emre Mor.
To whip it in.
Kabasakal, Mehmet Ayım. Kabasakal.
Oh, chance.
Vurdu bu.
Hit that really just wide of goal.
Muslera adeta hiç beklemiyordu. Time'dan harika bir şut. Fernando Muslera maçın ilk tehlikeli atağı Eyüpspor'dan geldi.
Jakobs. Abdülkerim Bardakçı. Torreira. Frankowski. Galatasaray paslaşarak çıkıyor. Barış Alper. Orada bir şeyler denedi Barış Alper kendi başına. Barış Alper Yılmaz sağ kanattan hızlı bir şekilde gidiyor. Barış Alper Yılmaz Caner Erkin'le karşı karşıya Barış Alper. Caner Erkin son anda müdahale etti. Yılların tecrübesi.
Win back possession.
Ampem. Bu sefer de sıra onda Ampem. Frankowski durdurdu onu. Emre Mor. Tekrardan Verkaç Ampem'e. Frankowski araya girdi. Mertens. Barış Alper'in kanadından hızlı bir şekilde geliyor Galatasaray. Barış Alper Yılmaz. Ceza sahası için Osimhen.
Men.
Osimhen. Mertens. Kaleci son anda.
Really coming his way.
Mertens köşe vuruşunu kullanacak şimdi. Yunus Akgün'le kısa paslaştı.
To go short with that one.
Yunus Akgün bir çalım attı. Yunus orta açar mı? Yunus Akgün Barış Alper'i gördü. Davinson Sanchez tekrardan Barış Alper.
To put them
Barış Alper harika bir pozisyon. Barış vurdu yandan dışarıda.
And then he went for brute force.
İnanılmaz bir gol kaçtı Arda Turan. Ligin ilk yarısında 2-2 bitmişti maç. Galatasaray'ın ilk puan kaybı orada gelmişti. Bugün de elimizden gelen her şeyi yapacağız dedi Arda Turan. Oyuncularıma güveniyorum diye açıklama yaptı. Şu ana kadar yani ortada geçen bir maç. İki takımın da etkili pozisyonları var. Melik Kabasakal, Time, Halil Akpınar.
Promising looking attack.
Sağ kanattan hızlı bir şekilde geliyor. Halil Time'ı gördü.
A good ball in.
Davinson Sanchez son anda araya girdi.
Oh, ending just when it was looking threatening.
Barış Alper Yılmaz, Torreira, Gabriel Sara, Torreira, Jakobs. Barış Alper Yılmaz şu an hata olgunlaştırmaya çalışıyor Galatasaray. Torreira harika bindirdi. Mükemmel bir pas gelir mi?
And the pass is incomplete.
Olmadı. Yine etkisiz kaldı Galatasaraylı oyuncular.
Nicely worked.
Şu ana kadar Eyüpspor Galatasaray oyuncuları iyi kilitlediler.
Acuna.
Bir de hafta içini kupa maç oynamıştı Galatasaray. Onun da yorgunluğu var tabii.
This could be threatening.
Derken Emre Mor harika girdi. Emre Mor.
Really?
Emre Mor çevirdi. Time Muslera son anda.
Goalkeeper does what he's there to do.
İnanılmaz bir pozisyon.
It's a corner.
Maçın en tehlikeli pozisyonu olan bir Mama Time. Kaleci Fernando Muslera inanılmaz çıkardı. Korner. Emre Mor köşe vuruşuna kadar geldi.
Decide against playing it into the box.
Emre Mor. Birebir de çok etkili. Emre Mor. Ceza sahası Vezo. Vezo oyunu boşaltmaya çalışıyor. Dubois eski bir Galatasaraylı. Robin Yalçın vurdu. Orada el olması lazım.
And the game stops with the
Hakem el dedi. Zaten ilk yarıda büyük ihtimalle bitti arkadaşlar. Davinson Sanchez, Frankowski ve maçın ilk yarısı 0-0 sonuçlanıyor.
And on that whistle, the first half comes to an end.
İkinci yarıya Eyüpspor başlayacak.
And there's the restart.
Şu ana kadar iki takımın da etkili pozisyonları var.
Off we go again.
Eyüpspor daha etkili oynuyor. Şampiyon takımı kilitliyor şu ana kadar.
Halil Akbunar.
Mehmet Time. Halil Akpınar araya girdi Jakobs.
So switched on to sense the threat and deal with it.
Yunus Akgün. Yunus Akgün. Mertens içeri doğru kaçıyor. Onu gördü mü? Yunus Akgün. Çok iyi gidiyor Yunus.
Now a sense that something could happen from this.
Yine savunma araya girdi. Melik Kabasakal.
And that's where any chance of anything developing disappears.
Dubois. Halil Akpınar. Harika bir çalım attı Jakobs'a. Emre Mor. Emre Mor. Torreira. O da işte Galatasaray'ın bel kemiği olan bir oyuncu. 3 yıllık yeni sözleşme imzaladı Galatasaray'la.
Good work to win it there.
2028'e kadar Galatasaray'da. Torreira, Halil Akpınar. Çok etkili bir oyuncu Halil Akpınar karşısında Jakobs var.
Now the space and defending it.
Jakobs'u geçebilir mi derken Mehmet Aym vurdu.
And this could be really
Yandan dışarıda.
And they should be in the lead now. You can see how disappointed he is with himself.
Arda Turan. Galatasaraylı oyuncular şu ana kadar çare üretemedi.
Well, he hasn't really been able to put a stamp on the game to this point.
Kazandığı takdirde şampiyon diyebiliriz. Derken Barış Alper mükemmel sıyrıldı.
Think of
He needs to
Barış Alper cezasına girdi. Barış çevirdi.
chance.
Osimhen.
Oh, great.
Penaltı yok dedi hakem. Halil Akpınar. İnanılmaz gidiyor. Halil Akpınar gidiyor bu sefer de. Son anda Jakobs.
Got it back now.
Yunus Akgün. Jakobs. Dakika 60 oldu.
Yunus Akgün.
Şu ana kadar iki takımda da herhangi bir değişiklik gelmedi.
Abdülkarim Frankowski.
Frankowski, Barış Alper. Galatasaray'da bir oyuncu hazırlığı var şu an gözüküyor. Barış Alper Yılmaz, Caner Erkin'i tekrardan ekart edebilecek mi? Barış Alper sola çekti.
Chance to deliver into the box.
Barış kendisi gidiyor. Osimhen, Osimhen.
For the lead.
Yunus savunma araya girdi son anda.
That's where it ends with possession lost.
Halil Akpınar boşluğu gördü, şu an gidiyor. Halil Akpınar çekti topu geriye. Dubai gördü. Ata olgunlaştırdı Eyüpspor. Tayfur Bingöl.
A move of real promise developing.
Melik Kabasakal. Dubois topu şu an aldı. Biraz sakinlediler maç.
Moving the ball around well here.
Derken Yunus Akgün tekrardan Emre Mor araya girdi. Adeta gol gelirse büyük ihtimalle Barış Alper'den gelecek gibi duruyor. Şu ana kadar derken Halil Akpınar mükemmel sıyrıldı. Halil Akpınar ceza sahasına baktı.
Could get it over now.
Çevirdi Emre Mor. Ceza sahası dışını görür mü acaba? Gördü Melik Kabasakal. Vurur mu? Melih'in önünü Torreira kapatmaya çalışıyor. Melih mükemmel parça hareketler derken yandan dışarıda top.
Feel the frustration after that probably should have hit the target.
Ruben Vezo. Misyo oyuna giriyor. Galatasaray'da da Gabriel Sara çıktı. Lemina girdi. Orta saha düşmeye başladı Galatasaray'da. Aynı şekilde Eyüpspor'da Tayfur Bingöl çıktı. Eski bir Galatasaraylı Fredrik Monsieur derken top kaybı.
Read the pass well and cut it out.
Araya girdi. Son anda savunma Lemina.
Lemina.
Lemina topu attı şimdi Yunus Akgün'e. Yunus Akgün. Yunus Akgün Mertens koşuyor, olmadı. Mertens. Yunus Akgün. Harika gidiyor Yunus Akgün.
It's getting on in a moment.
Hareketlerle gidiyor. Yunus Akgün ceza sahasına doğru yaklaştı. Yunus Akgün sıfıra doğru ilerliyor. Yunus. Mükemmel hareketler Yunus'tan.
Forward is
Yunus'tan orta gelir mi artık? Bıraktı Mertens'e. Çıkardı Lemina. Barış. Son anda savunma.
was looking good, ultimately not
Galatasaraylı oyuncular topu çok ayağında tutuyor. Fırsatlar olduğu yerde vurmuyorlar.
sure.
Bundan dolayı da bir türlü golü bulamadılar. Frankowski. Frankowski harika müdahale geldi. Top aldı Barış Alper. Tekrardan acaba bindirir mi derken Osimhen.
And the hard work pays off.
Bugün o da çok etkisiz.
They've won the ball.
Hafta içi oynanan maçın yorgunluğu var Galatasaraylı oyuncularda, çok belli. Derken Ampem.
Promising move this. A goal now would surely be the winner.
Ampem. Karşısında Frankowski var. Frankowski yine araya girdi. Emre Mor'dan önce yine araya girdi Frankowski.
Play here.
O da yavaş yavaş Galatasaray'a adapte olmaya başladı. Barış Alper Yılmaz ortayı gördü Yunus Akgün'e. Yunus Akgün tekrardan Barış. Barış Alper Yılmaz. Mertens.
Mertens.
Mertens Yunus'u gördü Osimhen. Osimhen bugün o kadar kötü oynuyor ki anlatılmaz değil şu an. Torreira. Barış Alper Yılmaz.
Nicely set it up.
Barış Alper Yılmaz ceza sahasına girdi. Güzel orta gelir mi? Barış ne yapıyor anlamıyoruz.
And there goes the final whistle.
Anlamak için yani herhalde bir değil iki beyin olması lazım bu pozisyonda.
It's all over.
Osimhen.